Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'a gelen melek ve şeytanlar modunun şey geldi. Üçlü hesaplaşma falan geldi. İkinci şey oldum. Bunlardan da açacağız yarın. Ruh savaşları ve ruh toplayıcı diye mod geldi. Yeni dışarılar geldi. Dükkana star hediyeleri geldi. Melek star hediyeleri, şeytan star hediyeleri. Açtım da bir şey çıkmadı. Sadece yan hesabıma gaz geldi. O da acardı galiba. Bu hesaba melek geldi yazı turadan. İkiden yazı tura oldu.
Be cool.
Ve 32. sezona geçtik. Böyle bir kostüm var. Tüm savaşçılarım melek şu an. <clears throat> Kupa kutusu falan açtım. Böyle işte Darryl'i kasacağız bu bölümde. Yeni etkinlik vardı. Darryl'nin hiper şarjını da 3 gün sonra alacağım 5000 altına. Evet, ilk yeni etkinliğimiz üçlü hesaplaşmayı denemeye gerek yok. Zaten Sünger Bob geldiğinde oynuyorduk. Aynısı zaten. Sadece çok oynandığı için Sünger Bob etkinliğinde yine getirmişler. Tamam, ilk önce ruh toplayıcıya basalım. Tamam, bir de böyle şeyler var. Aa, kitabın içi burada ağır ağır darbe. Ve de yeniden doğuş. Önce bunu seçelim bu seferlik. O az önceki de güçlü de. İlk tam deneyelim yeteneği açmak için. Evet, işte böyle Star Drop malan falan filan açıyoruz, melek Star Drop'lar. Tabii o kostümler ücretsiz şey kostümleri ama elmas vererek alıyoruz. Yani teklifleri alacağız, en son alacağız. Ücretsiz, ücretsiz de denilmez pek ona. Hadi devam. Evet, şeytan bölmesine de bir tane yetenek açtım. Şeytan Star hediyesi açtım dükkandan ama şu an melek olduğum için açamıyorum. Ruh tacirini açtım. Açmışım galiba. Tamam, ilk ruh toplayıcıyı deneyelim. Melek geldi yazı turadan. Aşamalıda da bronz oldu. Böyle gördüğünüz gibi arada sırada yok. Arada sırada rukun. Aa!
Biraz kolaydı. Şu topun yüzünden konuşamıyorum. İkide bir blop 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 ses çıkarıyor. Rico'nun aksesuarı gibi. Yani şu aksesuarı. Çoklu top atar. Her 2 saniyede bir atıyor yani. Onun gibi Star Drop'umuzu açalım. Para. Tamam, para ihtiyacım var. Para. 10 elmasımızı da aldık. Juju ile değiştirdim Mr. P'yi. Brawl Pass'in sayesinde de 200 kredi falan topladım Juju'ya. Mr. P orada. Biraz kolay geldi lan, Janet altın birdi ama. Ruh toplayıcı güzel bir modmuş. Ruh savaşlarına da bakalım. Kuşatma modu bu da yani. Önceki deniz anası kapmaca, bu da kuşatma. Altın 3, altın 3 Hank geldi. Adam nasıl? Edgar şeytan olmuş. Yok lan, deniz anası kapmaca diyor. Yok yok yok. Hatırladım, biraz yanlış anladım. Oğlum siz nasıl altın üçsünüz lan? Tek atıyorum neredeyse. Biz mi çağırdık? Abi bizimkiler gidiyor. Canlar çok kolay. Hepimiz var, yardım edin. Yürü. Hayırdır? Tam yarısını sömürdüm kasanın. Artık neyse, bunun adını da bilmiyorum. Ya bir git lan! Biz çağırdık. Yok. Kendi çağırıyor. İkimizinki de yani. Karşı takımın kasasının ağzına sıçtı.
Are you kidding me?
Tamam, karşı takımın kafasının anasını ağlattık artık.
Totally legit pirate over here.
Bitti. Biraz kolay gibi. Aga şimdiden ultra kutu bile açabilirdim.
Yo yo ho and a bottle of barnacles.
Dur şu kutulara bakayım. Kasayım ya. Tamam, bu da 3 hesaplaşmayı denememe gerek yok dediğim gibi. Ruh toplayıcıyı sevdim. Ruh toplayıcı oynayan. Darli'de 44 rank yaparız. Ay 43 pardon. Uy adalete bak.
Totally legit pirate over here.
I just want to be friends.
Ben bunu değiştirmeyi unuttum topu atarken. Hiç bilemedim. Hadi.
Jellyfish.
Gerizekalı değil.
You slimy sea urchin.
Bok yedi. Hay Allah belanı, dislike yapıyor. Orospu çocuğu. Dislike atıyor.
Yo ho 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 ho.
Ya 43. Yeniden doğuş seçeceğim ya.
Totally legit pirate over here.
Bunun kostümü nasıl aldı şimdi? O nasıl oldu?
Yo ho ho.
Benden niye oluyor? Silulu geniye ya.
Crab sticks.
Hay aman aman.
Yo ho Ho!
Ya bir yürü ya. Bu da götüm gibi ya.
Yo ho and a bottle of
Sevmedim. Gel.
Salty sea dog!
Ya Leon.
Biscuit eater!
Ya travmam oldu ya sürekli dırın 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 başımın etini yedin.
Ahoy, mateys! Har, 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 yar!
Hadi ya. Yes! Oldu lan.
Booty!
Of be, sonunda aldık.
Yo ho ho!
Uf be. Bir dakika. Devam edelim de. Dur, sevmedim bunu. Tamam, Darryl'i sonra kasarız diyeceğim de.
100% certified pirate.
Neyse. Ya da şimdi mi kassam? Şimdi kassam mı? Of, çok kararsızım. Videoyu bitireyim mi birazdan? Bitireyim. Ya kazayla yine ruh toplayıcıya girdim. Neyse bununla girdim. Ne ki bunu anlatayım ya? Top çıktı.
Stick a fork in me. I'm done.
Dog. Crab sticks. Hold the planks. Hold the Over here.
Hı.
Magnetic
Back on the grind.
Palyaçonun ucu da. Hadi. Dalli'nin çıkmadım. Kostümü deniyorum sadece. Kupa kutusundan çıkardım.